Hey! Hey! Motoru nereye götürüyorsun?
Bugün arabayı nişanın için alışverişe göndermiştim. Önemli bir toplantım vardı. Ben de motoru alayım dedim. Ama neden bilmiyorum. Motorda bir sorun var gibi.
Dhruv, baksana jantı kırılmış. Binersen kaza yaparsın.
Hadi ya. Öyleyse tamirciyi çağırayım. Zaten geç kaldım. Tamirci de ne zaman gelir ki?
Tamirciye ne gerek var ki? Ben çok daha iyisini yaparım. Bu iş kolay. Ben hallederim. Sen şimdi motoru çalıştır ve debriyaja bas. Aa! Aa!
Bihan! Ne oldu? Ne oldu eline? Bihan bakayım. Bihan çok üzgünüm. Yanlışlıkla gaza bastım galiba, değil mi? Bir bakayım. Ah, çok mu kötü?
Hayır ama çok acıyor.
Bihan ben çok üzgünüm. Bihan hadi gidip elini saralım.
Ah!
Hadi hadi yürü.
Ah!
Doktor da çağırtmadın. Evdekilere de söylemedin. Bihan çok kötü yaralandın. Bak acı içindesin.
Gerçekten çok acıyor.
Bihan sanırım elinde bir kesik var. Yani küçük bir çatlaktır. Büyük değildir belki ama kesik sonuçta. Bak Bihan beni dinle. Aileye söyleyelim. Nişanı erteleyip bir doktora gösterelim. Sağlık şakaya gelmez değil mi?
Evet Dhruv. Ama ondan önemli bir şey varsa Thapki'dir. Thapki'nin mutluluğu. Hayır Dhruv. Ben Thapki'nin mutluluğuna gölge düşüremem. Bunun için ne gerekiyorsa yaparım. Sen sadece lütfen kimseye bir şey söyleme.
Bihan!
Babaanne?
Bak oğlum, Thapki'yi de yanımda getirdim. Onun sana bir şey vermesini istiyorum. Thapki kızım, ver. Nişanında bunu giyeceksin. Alsana. Ne bakıyorsun?
Ah, güzelmiş.
Bihan, sana ne oldu? İyisin değil mi?
Evet. Çok çok iyiyim. Bugün nişanlanıyorum.
Babaanne.
Bir dakika. Neden eline bandaj sardın Bihan?
Ben Duruv'a bir numara gösteriyordum. Hadi siz gitsenize. Hazırlık yapmayacak mıydınız? Hadi ama nişana çok az zaman kaldı. Gidin üstünüzü değiştirin. Sonuçta sen gelinsin. Hazırlanması için vakte ihtiyacı var. Öyle değil mi babaanne?
Evet, doğru tabii. Gidelim kızım, hadi yürü.